Oha! Yok artık! Hepiniz hoş geldiniz. Bugün ulusal değer hediyelerini ve devamında da efsanevi paketlerimizi açtığımız yeni bir güne hoş geldiniz. Bugün öyle şeyler yapacağız ki EA'in içinden geçeceğiz. Son attığım paket açılımı videosu 3120 izlendiğinde 627 beğeni olmuş arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz hızlısınız. Bu videoda onu bile geçersiniz. Artık like atmak için tam ekranı kapatmaya, videoyu durdurmaya falan gerek yok arkadaşlar. Ekrana tıklıyorsunuz. Sol altta beğeni butonu var. Tıklıyorsunuz, like'ınızı atabiliyorsunuz bu tuşa basarak ve eğer telefondaysanız tabi, bilgisayardaysanız da tam ekranı kapatmanız gerekiyor ama kaç like olduğuna bakmak için tabii ki de bakabilirsiniz. Mükemmel bir şekilde ilerliyoruz, coşuyoruz. Şuna bakın abi ya, bir önceki videoda ondan önceki de 29.000 izlendi de 2039 beğeni almış. 29.000 bir günde abi, gerçekten neler yapıyorsunuz ya. Ve gerçekten efsanevi bol şans yorumlarınız falan filan gelmeye devam ediyor. Bakalım bu bol şans yorumlarınız bu videoda da işimize yarayacak mı? İnşallah 1 milyon abone olursun. Videoların beğeni hak ediyor demiş. Evet arkadaşlar, burada da şunu söyleyeyim sizlere. Bugün saat 19.00'da açıklamada bulunan Discord'umuzdaki kadro paket yorumlama odası açılıyor ve akşam 10'u 11'e kadar kadro paketlerinizi atabiliyor olacaksınız. Hala Discord'da değilseniz ve gizemli paket ve kadro paket yorumlatma videolarına katılmak istiyorsanız açıklamadan Discord'a gelebilirsiniz. Bugün saat 7'de, bu videonun yayınlandığı gün saat 7'de açılacak ve akşam 10-11 gibi ben videoyu çekeceğim. Yani 10-11'e kadar özellikle gizemli olaylarınızı falan atabilirsiniz. Çok eğlenceli bir video daha gelecek. Eğer FC Mobile oynuyorsan ve hala bu kanala abone değilsen bence bu kanala abone ol. Çünkü bu kanalda FC Mobile için eğlenceli, bilgilendirici bir sürü mükemmel bir video var. O yüzden bu kanal senin için var kankam. O yüzden bence bu kanala abone ol. Haydi o zaman paketlerimize başlayalım. İlk olarak bu hesabımızdayız. Bu hesap hangi hesap vallahi bilmiyorum. Ama ulusal değer hediyesi 2'yi açıyoruz. 88 94, bir 94 gelir mi? Kim ulan bu? Santrafor abi. Taremi bu galiba. Bu Taremi ama kaç genlik bir Taremi? 91 gen Santrafor. Bir şey söyleyeyim mi? Fena değil ha. Yani gerçekten iyi. Hangi hesaba çıktı ama bu? Hangi hesaba çıktı? Risk Nedir'e gelmiş. Risk Nedir'de Santrafor kim? Malın'la Müller var. Yani fenaymış aslında. Yani 91 gen onu biz kullanırız ama 91 çıkması 88-94'ten güzel. Şimdi bir de Mukay Gungil'e geliyor. Burası daha önemli abi. Burayı bedava oyuncularla kadroyu coşturacağız. Hadi bir şey ver ya buraya. Kim geliyor? Kore son mu lan? Kim bu? Abi yapma, bu kim ya? Jung Young. Kim bu abi? Baksanıza 88'e göre tabii ki bizim çıkardığımız şey gayet iyiymiş abi bu arada. Şimdi hemen sizlerle birlikte bir de ulusal değerdeki iki tane paketimizi değil, ben sadece bir tane açacağım bu sefer. Bu paketleri o kadar da çok açmayacağım. Garantili oyuncumuzu alacağız ve bakalım garantili oyuncudan ne çıkacak. Yine %50 indirimli bir paket daha açıyorum. Ve hiçbir şey çıkmadı. 85 iken Beasley çıktı. Ve şimdiki pakette mi garanti? Yo, acaba onu mu çıkardık lan biz?
Ben Japon veya Premier Lig oyuncusu mu aldım az önce? Bir daha bakalım. Buradan da açalım. Japon ve Premier Lig oyuncusu mu aldım abi ben az önce ya? 5. pakette mi veriyormuş onu? Güzel abi, veriyorsa tamam, ben daha açmama gerek yok o zaman. Hemen şuradan da açalım bakalım. Sonrasında efsanevi paketlerle devam edeceğiz ama bir yola git ya. Bir Premier Lig garantili falansa vallahi gittik. Hadi oğlum bir şey ver ya. Harbiden Arjantin kaleci lan Emiliano Martinez veriyor ama hangi kart? Normal Emiliano Martinez. Abi bir de Japon verdi. Evet, Japon ve Premier Lig garantili paket bu. Yani bir şey Japon ve Premier Lig garantili de abi ne işe yarıyor şimdi gerçekten belli değil yani. Bu arada 6'da 6'mızı neredeyse tamamlıyoruz ve burada 89-94 satılabilir oyuncu da var. 91 Mascherano da var. Tamamladıktan sonra ne yapacağız bilmiyorum. Ben devam etmek istiyorum abi. Videoyu burada kesecektim ama kesmeyi falan düşünmüyorum abi. Hiç kış jokeri oyuncum yok bu arada ucuz ya. Bana biraz kış jokeri oyuncusu lazım. Ben bu kadro kurma görevini nasıl yapacağım? Neyse devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar görev modu maçımızı kazandık ve şimdi hafta sonu görevi paketlerimizin bir diğerini bugün açıyoruz. Bir önceki videoda çok güzel şeyler çıkmıştı ve ilk hesabımızın hafta sonu paketini açıyoruz. Haydi bol şanslarınız için gelsin. Kim geliyor abi? Hadi be. Hadi bir şeyler. Hadi dehşet bir şeyler gelsin. Abi bu ülke ne alaka ya? Yeter, ben böyle ülkeler istemiyorum artık ya. Bu kim ya? 89 Abedi Pele geldi. 89'luk bir oyuncu geldi. Peter Crouch ve Jack Grealish de gelmiş arkadaşlar. Ve hemen diğer hesabın hafta sonu paketini de açacağız. Oradan bir şey vermek zorunda bu arada. Yani tabii ki arkadaşlar oradan bir zahmet bir şeyler versin yani. Bu kadar sıkıntının üstüne. Oradan efsane bir şeyler istiyoruz. Şimdi buradan da abi 80-92 paketimizi bir açacağız. Birazcık bilgisayar uzun süre açık kaldığı için kasmaya başladı oyun şu an. Hemen abi diğer paketimizi açalım. Buradaki maç daha bitmedi ama bitiyor arkadaşlar. Haydi bitsin. Evet bitti. Ve arkadaşlar bu maçı da 4-2 kazandık. Ve bakalım buradaki Mıkay Gungil görev paketine ne geliyor? Abi bir şey ver ya. En az 92. En az bir 92 istiyoruz. Haydi en az bir 92. Kazananı tebrik ederiz dedi. Şu hafta sonu ödülünden en az bir 92 gelir mi? Şöyle güzel bir şeyler. Abi bu ne ya? Bunlar hep 88 oluyor normalde ama. Kevin De Bruyne mi? Ah be! Ya abi yapma be! Ya ulan Kevin De Bruyne gelse var ya ne coşardık. Çok felaket patladık arkadaşlar. Çok felaket. Gerçekten inanılmaz bir şekilde. Ya MO deseydi 92'lik Kevin De Bruyne çıksaydı var ya oha yani coşardık. Çok heyecanlandım ya. Geliyor sandım bu arada. Ama daha devam edeceğiz bu arada. Daha çok devam edeceğiz. Felaket şeyler açacağız arkadaşlar.
Hemen şunu da bir Jesus'u da aldık. Güzel abi, 84'lük Jesus'u aldık. Devam edeceğiz paketlere. Arkadaşlar bu kısımların sesini kaydetmediği için bu kısımlara ben montaj yapacağım. Sesimi montajlayacağım sizlere. Şimdi ilk olarak kış jokerlerinin, ana hesabımızdaki kış jokerlerinin sizlerle birlikte buraya geldik ve 80-92 paketini açıyoruz. Ve buradan Kepa çıktı. Ben bu usta yoluna giriyorum. Dediğim gibi buralar montaj. Ben arkadan tekrardan seslendiriyorum. Ama bir kısımda çok inanılmaz şey var ve oranı aynen montajlamaya çalışacağım bu arada. Şimdi buradan da birkaç tane kış yolu paketi açacağız. Ve bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Buradan da sizlerle birlikte soru işareti veya 85-95 gelene kadar bir paket açılımı yapacağız. Ve bakalım kim gelecek, ne gelecek. Buradan bir tane görmüş olduğunuz gibi Zardeş geldi. Ve ben zaten burada <laughs> görmüş olduğunuz gibi konuşmuyorum. Buraları 85-95'e gelene kadar oraları kırpacağım için buralarda tamamen susmuş durumdayım. Ve birazdan zaten soru işareti gibi bir şey gelecek arkadaşlar. Çok da fazla spoiler vermeyelim. Hadi bakalım o soru işaretimiz geldi mi? Gelmedi. Ve buradan da arkadaşlar ben 200'ün altına düşmeyeceğim puan olarak diye videoya tekrardan giriş yaptım. Devam ettim. Ve buradan şimdi sizlerle birlikte soru işaretimiz geliyor ve bakalım buradan ne çıkacak hep birlikte göreceğiz bakalım. Mikrofon dediğim gibi kaydetmediği için derken ve geliyor. Ve evet, Lineker geliyor. Lineker geliyor. Gayet güzel abi. Ben sonra buna kadroma falan bakalım arkadaşlar. Lineker benim bu kadroda var mıydı? Ne kadar vardı? Eğer yoksa da kadro kurma görevlerinde falan bu Lineker'i kullanırız yani. Gerçekten çok iyi olur. Lineker'in gelmesi baya baya bir güzel oldu. Sağ taraftan bakalım 82-94'lük paketler aynı mıymış? Değilmiş. O zaman hemen şimdi sizlerle birlikte sonunda artık bu kadroları tamamlıyoruz. Gerçekten çok güzel bir şekilde. Ve buradan 81 gen artık kış jokerleri oyuncularımız eksik kaldı. Ama arkadaşlar bunları pazardan alacağız. Bu arada 81'liklerin en ucuzu da 683 bin coinsmiş. Yani gerçekten bayağı pahalılar. 81-84 arasına bakıyoruz sizlerle birlikte ve 81-84'te evet gayet iyi fiyatlı olanlar var ve biz de arkadaşlar o şeyi alabiliriz. O şey gerçekten en ucuz duran iki tane, hemen o şeyimizi alalım. Ve artık şu kadro kurma görevimizi yapalım. Hemen emirlerimden oyuncularımı alalım. Ve bakalım paketten ne çıkacak. Gerçekten çok heyecanlıyım. İnanılmaz heyecanlıyım. İlk defa bitecek çünkü. Hadi bakalım paketten ne çıkacak. Hemen geliyoruz 87-94'e ve buradan iki tane o şeyimizi basıyoruz. Ve takaslayacağız. Buradaki en iyi Totti'yi koymuşuz. Burada da zaten Zardeşleri koyduk. Güzel, burada da en iyiler var. Tamam, sıkıntı yok. Hemen o zaman geliyoruz. Ulusal değer paketlerimiz açılacak ama bir oyunculara bakalım abi. Şuradan bir Salah gelse. Yani yemin ediyorum şuradan bir Salah gelse yemin ediyorum çok güzel coşarız. Hadi bir Salah gelsin ya. Hocam hadi bir tane Salah ver ya. Haydi bir tane Salah gelsin.
Abi bu ülke nedir ya? Yani gerçekten bu ülkeye mi gittik? Yani inanılmaz abi. Paketten 88 Aşimero ve 87 Mbamba, 88 87, yani daha kötü 87 86 falan olabilirdi. Burada şu anda buradaki ödüller arasında hangisi alacağımı çok kararlı değilim ama diğer hesapta 89-94 satılabilir oyuncuyu alacağım. Burada Mascherano da alabilirim. O yüzden önce diğer hesaba, yan hesaba, coins kastığımız hesaba geçelim ve oraya bir yapalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Hemen işte buraya geldik. Hemen buranın önce bir kış jokerleri paketini sizlerle açacağız arkadaşlar. Sonrasında da hemen aynı yere geçeceğiz. Şimdi 80-92 paketimizi bir açalım bakalım buradan ne çıkacak. Hemen 80-92'den bravo çıktı. EA bize bravo dedi. Ve şimdi ulusal değer kısmımıza geldik. Ve inanılmaz paketimiz burada zaten 88 yan kadro istiyor. Muazzam bir kadro istiyor. Muazzam bir paket. Burada Pavlidis'i bastık. 2 tane 88 tabii ki Zardeşleri bastık. 82 Ali'leri bastık. Ve kış jokerlerinden de Moldovanları tabii ki de basarız abi. Sıkıntı yok ya da kaleci basmayalım. Bu şekilde yapalım. Hemen paketimiz açılıyor. Ve pakette olan oyunculara bir daha bakalım abi. Şu Salah gerçekten inanılmaz güzel olur. Hadi takasımız yapılıyor. Aç dedik. Ve arkadaşlar şu an paketimiz açılacak. Ve bakalım ne gelecek. Haydi bakalım abi. İyi bir oyuncu. Oha! Yok artık! Bu arada sonradan seslendirme yaptım ama aynı şekilde yaptım değil mi? Yani şu çıkana bakın abi. Marmoush geliyor ya. Marmoush ne? Bu EA nasıl bir fake attın? Böyle bir şey var mı ya? Santrafor dedin, Mısır dedin. Ben Mısır'ı görünce abi, yani Santrafor'u görene kadar böyle bir şey yaşamamıştım. Santrafor'u gördükten sonra artık emindim Salah olduğuna. Ve Salah çıkmadığında da gerçekten çok felaket bir şekilde çıldırdım. Ve birazdan da ses kaydedilmediğinde fark edeceğim zaten ben videoda arkadaşlar. Videoya da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama buradan da hemen bir tane paket açacağız. Bakalım bu paketten ne çıkacağız. Sonra videoya canlı olarak devam edeceğim. Artık montaj olarak devam etmeyeceğiz. Yani merak etmeyin, buraya da varanı verdim. Ve bakalım buradan ne çıkacak. Birazdan şimdi zaten bakıp göreceğim arkadaşlar oyuncuları koyduktan sonra. Buraya Moldovanları basacağım. Aynen Moldovanları basalım abi buraya. Ve hemen bu paketi de açalım. 86 artı paket. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Hep birlikte göreceğiz. Haydi bakalım ve evet arkadaşlar, burada fark ediyorum <laughs> görmüş olduğunuz gibi. Ses kaydetmediğimi fark ettim ve moralim çok bozuldu ve bu durumu nasıl çözerim diye düşündüm. Ve burada kesip buralara dublaj yaptım. Şimdi videoya canlı olarak, sesli olarak devam edeceğiz ama şu sinirime bakar mısınız? Gerçekten çıldırmış durumdayım. Arkadaşlar şu anda devam ediyoruz ve artık gerçek sesimle birlikte sonunda şükürler olsun kavuştuk sesime, canlı sesime kavuştuk. Abi o Salah olayı neydi ya? Keşke canlı tepkimle görebildiniz aslında. Ben orayı en iyi şekilde de seslendirdim. En doğru şeyleri ayarladım. Tam yerinde söylediğimi düşünüyorum. Montajını da güzel yaptım. Şimdi bu hesaba söz verdiğim gibi sizlerle birlikte hemen geleceğiz. 89-94 açacağız.
Ve bakalım Muhammed Salah gelecek mi? Haydi bakalım abi. Satılabilir artık, gelsin o Salah. Haydi. Haydi abi. Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Bu kim lan? Shanghai Port FC 89 Vuley. Abi ben bir şey söyleyeyim mi? Hiç mantıklı değil. Burada yani <laughs> ben uyuz oldum, sinir oldum. Diğer hesaba ne yapayım? Yorumlara siz yazın ama harbiden yaz kanka, yaz. Buraya kadar izlediysen şu an yoruma yaz, seni dinleyeceğim çünkü sana göre yapacağım. Başkası yazar ben yazmayayım deme. Şimdi bak bir dakika, fikrini söyle. Ulusal değer kısmından 91 Mascherano mu alayım yoksa 89-94 paketimi açayım? Endo'yu almayacağım her türlü abi. Bu paketimi açayım yoksa bunu mu alayım? Yorumlara ne olur hemen yaz kankam. Gerçekten çok lazım bana bu durum. Hemen bunlardan ikisinden birini yaz. Ana hesabı hangisini alalım? Ve şimdi sizle birlikte bir takas yapacağız. Ama bunu ana hesapta mı yapsak abi ya? Ben bunu ana hesapta yapacağım. Gerçekten ben bu paketi ana hesapta açacağım. Gel abi ana hesap. Gel gel. Coins harcayacağız ama oyuncu çıkarsa da kullanırız ya. Geldim takasa 88-94. 85 artı 3 tane oyuncu diyor. Verdim. Bunlar para ediyor mu lan acaba? Bu Ben Rahma falan, bu Vuleyler falan para ediyorsa vallahi GG yaptık o paraları. Buraya iptalleri bastık. Oho abi 5'er tane istiyormuş bu da. Bayağı abartıyor ya. Yani gerçekten sol kanat falan da basmak istemiyorduk ama yapacak bir şey yok. Bunları da abi olabildiğince basıyoruz. Daha da para etmiyor zaten. Evet arkadaşlar 88-94'lerden bir tane paket açacağız. Ve kadromuzu bunlarla coşturacağız ya. Coşturacağım ya ben. Geliyor abi, 94 geliyor artık. Hadi artık ya. Gelsin o bol şanslarınızla birlikte. İkon geliyor. Arap bir ikon. Kim bu lan? Abi bu isterse 94 olsun ya. MF sonuçta. Al Caver. Vallahi 90 geldi bu arada. Fena değil. 90 fena değil. Şimdi 86-94 çok daha mı kolay yapılıyor? 84'lük bende çok oyuncu yok ama çok mantıklı değil benim bu kadroyu yapmam. Evet arkadaşlar, El Caber buradan nasıl alınıyormuş? 88 80 yani arkadaşlar hiç mantıklı değilmiş. Gerçekten hiç mantıklı değilmiş. Uyuz oldum. Bir dakika lan, bu kahraman oyuncu derken bu Völler, Abedi Pele, Forlan, Alcaber falan bir işe yarıyor mu lan acaba? Gerçekten başka bir işlere yarıyor mu bilmiyorum. Abi ben bu kadrodan bir tane daha mı yapsam ya? Yapacağım ya. Bir tane daha kuracağım abi. Ben bu kadrodan canım bir tane daha yapmak istedi. O yüzden sizlerle birlikte bir tane daha kuruyorum. Ve bakalım ne çıkacak? Tarkovski ile Mbemba'yı da vallahi bastım abi. Çok da fazla önemli değil zaten. Hadi abi ya. Hadi bir şey ver artık. Şuradan bir 94 hadi ya. Hadi kadroya koyacağız abi. Kadroya adam lazım. Hadi geldi o 94 geldi. Messi. Değil. Abi kim bu ya?
Abi gerçekten yani ciddi söylüyorum, biz ne yapacağız ya böyle? Gerçekten abi ben şu an ne yapacağımı bilemiyorum. 84'lük forvet diyor. Ben de sınırsız abi, hiç oyuncu yok. Hiç 84'lük oyuncum yok ki benim hiçbir yerde. Ya gerçekten inanılmaz. Team of the Week ne istiyor? 84 istiyor bu da. 84'lük oyuncu yok. Arkadaşlar çok uyuz olduk şu anda. Çok sinir olduk. Sınırsız paket açtık. Bir sürü paket açtık. EA bizi inanılmaz bir şey yaşattı. Ben bunu hayatımda ilk defa böyle bir fake yedim bu arada. EA FC Mobile tarihinde, FIFA tarihinde, ne tarihi olursa olsun hayatımda ilk defa daha böyle bir fake yedim. Burada bizim ne kadar oyuncumuz olmuş. Taremi var, Alcabar var, Lineker var, oynatmadığımız Zidane var, Figo var, Mahrezler var, iki tane Mahrez var bir de. Lan oğlum gerçekten var ya arkadaşlar, buralar bayağı bir coşmuş. Sınırsız 89-90 oyuncu var. 90 oyunculu bir kadro kurma görevleri gelsin, güzel ödül veren de yapalım. Gerçekten güzel olur bizim için. Arkadaşlar ben burada videomun sonuna geliyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Videoya like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepiniz çok seviyorum. Görüşmek üzere. Yani kadro paket yorumlamaya da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün akşam 7'de 19.00'da kadro paket yorumlama var. Onu da kaçırmayın. Çok ilginç şeyler yaşandı bu videoda. Hoşçakalın. Görüşmek üzere ve bay bay.